Biz şimdi...
Merhaba. Anne, bu benimkinden değil mi?
Evet, seninkinden ama senin var zaten.
Evet.
Hadi bakalım. Bütün oyuncaklara bakalım bence.
Örümcekler falan da var.
Nil, bütün oyuncaklara bak. En güzeline karar ver, tamam mı? Neler neler var burada.
Anne, benimkinden değil mi?
Evet, sana buradan almıştım ben onu. Nil bak. Makyaj seti. Makyaj aynası bak. Ne dersin? İstemez misin?
Ben güzelini, güzelini seçiyorum.
Gel bakalım, bir de buraya bakalım. Burada neler varmış? Barbie rüya evleri mi?
Evet gel. Ne güzel şeyler var.
Ne bakacağız? Gel bakalım, ilerleyelim. İlerleyelim, şuraya bakalım gel.
Ay, elektrik yaptı senden.
Eğitici bir şey değil mi yani? Onun kendi şeyini geçmesi için.
Mutfak seti var bak.
Mutfak sesi var ama. Gel. Ay şu dolaplara bak.
Evet, bir sürü dolap var burada. Aa, çamaşır makinesi varmış. Çalışıyor mu acaba? Bak bakalım çalışıyor mu? Bas düğmesine.
Bastım olmuyor. E bastım olmuyor anne.
Neler başka neler varmış burada.
Anne.
Aa, robot süpürge.
Ya.
Acaba süpürür mü?
Süpürür.
Bence süpürmez. Sadece oyuncak olabilir.
Anne bak.
Aa, buzdolabı.
Anne bence alalım.
Robot süpürge mi alalım?
Ah.
Emin misin?
Yok.
Biraz daha gezelim bence.
Evet, bütün mağazaya girmemiz gerek.
Evet. Şu tarafa da bakalım. Yürü. Şu tarafa da bakalım. Şu taraf, şu tarafa da bakalım.
Bu tarafa.
Evet, o tarafa da bakalım. Neler neler var burada. Şu tarafa bak bakalım. Şu tarafa. Bir bu tarafa bak.
Anne benim aldığımdan değil mi?
Evet. Sana aldığımız Minnie Mouse'u da buradan almıştık.
Evet. Anne bu benim.
Gel bakalım.
Bu benim gördüğüm.
Evet. Senin Minnie Mouse'un.
Yine.
Evet.
Yine ben gördüğüm. Yine yine.
Bak Kral Şakir de var burada, gördün mü?
Kral Şakir evet.
Evet. Bir sürü oyuncak var burada arkadaşlar.
Gel şu tarafa bak.
Nil ne alacağını bilmiyor şu an.
Gel, gel şu tarafa bakalım.
Geliyorum. Yavaş gel gel gel.
Nil gel, ben sana göstereceğim.
Geldim geldim. Lan bu ne? Bu kocaman anne, biz bunu taşıyamayız.
Taşıyamaz mıyız?
He? Bak. Ah.
Oo, taşıyamadık evet. Neyse, taşıyabileceğimiz bir şeyler alalım. Ne dersin?
Evet.
Hadi bakalım.
Ama az öncekinden değil mi?
Evet, istersen alabiliriz onu. Ne dersin?
Aa, bu çok ağır bak.
Hala hala karar veremedin mi?
Aha.
Allah.
Anne gel bak.
Of, neler neler var.
Ah. Ah, ah. Çok güzel burası.
Evet, çok güzel bir oyuncakçı. Ama artık karar versek çok iyi olur.
Evet.
Bence de. Bence şu masayı alabiliriz.
Anne ya ben karar veremedim hala.
Karar veremedin mi?
Bu, bunu bence süreyim birazcık e, bana göre mi? Süreyim.
Dur bakalım. Başım döndü.
Çok güzeldi. İki tane.
İstersen böyle bir şey alabiliriz ama senin böyle bir şeyin var zaten.
Ama anne kırıldı.
Evet, kırıldı.
Anne bunlar var ya.
İstersen böyle bir şey de alabiliriz. Sen bilirsin.
Aa, sonra bunlara bakarız. Gel şunlara bakalım.
Nelere bakalım?
Bunlara bak.
Neymiş o?
Havuç da var. Brokoli var.
Bunlar.
He?
Bunlar Barbie Rüya Evi mi?
Evet.
Bak, Barbie'nin mutfağı varmış. İstersen böyle bir şey alabiliriz. Ne dersin?
Anne onu taşıyamayız bak. Aa. Hı.
Taşı, baban taşır.
Allah Allah babam gideceğiz mi?
Babanın gücü yeter bence. Oo, mikser. Vay canına, çalışıyor.
Anne ben şunu denedim olmuyor.
O çalışmıyor galiba. Bas bakalım bir daha.
Bunun düğmesi yokmuş. Şu.
Ama ağzını kapatmadın. Çamaşır makinesinin ağzını kapatman gerekiyor önce. Tamam. İyice sabitle. Onun ağzı kırılmış olabilir.
Evet. Mikserler çalışmıyor.
Evet.
Şuna bakayım.
İncele bakalım. O da fırın herhalde.
Fırında mı çalışmıyor?
Evet, fırın. Bence mutfağı set olarak almak daha mantıklı. Ne dersin?
Bence bu çalışıyordu.
Nil.
Hı.
Artık karar vermek ister misin?
Evet bu karar vereceğim ama ne kadar vereceğim?
Çok fazla büyük olduğu için Nil karar veremiyor arkadaşlar.
Aa, köpekçik var. Olmaz. Kedicik, köpekçik çok var. Bence böyle şeyler alma. Daha güzel bir şey al.
Tamam.
Bence. Ben böyle düşünüyorum. Sence?
Evet.
Arkadaşlar siz nasıl düşünüyorsunuz? Sormak ister misin?
Siz nasıl düşünüyorsunuz?
Ne almalıyım sizce? Nil ne alsın?
Sizce ne almalıyım? Gelin.
Hadi bakalım karar verelim artık.
Evet. Yine benim gördüğümden bu.
Evet ama buradan buraya baktık. İsterseniz bakmadığın yerlere gidelim.
Evet.
Bence eğitici bir oyuncak almalıyız. Sen ne dersin?
Ee,
Nil yılanlara bak. Oh, kocaman yılanlar.
hadi gel. Eğitici bir, eğitici bir şey bulalım.
Gel bakalım bulalım. Kokomelon.
Bu koyamam mı?
Evet.
O çocuklara göre.
E sen de çocuksun bence.
Ee, ben küçük değilim.
Değil misin? Aa Nil şuradaki oyuncaklara bak. Bir sürü tencere tava var.
Aa, aa, aa. Sen buna ne dersin?
Bilmem ne derim.
Sen buna ne diyorsun sence?
O air fryer.
Hı hı.
Bence bir türlü karar veremedik. Karar verince yeni bir video çekeriz. Arkadaşlara bay bay demek ister misin?
Evet, bay bay.